Güneşin kendini gösterdiği bahar ve yaz aylarında güneşten gelen ultraviyole ışınları gözlerde çeşitli hasarlara sebep olabiliyor. Güneşin zararlı ışınlarından gözleri korumak için güneş gözlüğü kullanmak gerekiyor. Ancak zararlı ışınları önlemeyen standart dışı gözlüklerin göz sağlığını bozduğu uyarısında bulunuldu. Optisyen Alaaddin Burak Kayısı, sahte güneş gözlükleri gözün korneasına ve retinasına zarar veriyor dedi. Yaklaşık 7 senedir optisyenlik yapan Alaaddin Burak Kayısı, güneşin göze ve göz çevresine zararlı etkilerini ve güneş gözlüğü kullanımı hakkında konuştu. Sıcak yaz günlerinde çok fazla güneş ışığına maruz kalındığına dikkat çeken Kayısı, konuyla ilgili şöyle konuştu.
Güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınları vardır. Bu ultraviyole ışınları göz ve göz çevresine ciddi anlamda zararlar verir. Bundan korunmamız gerekmektedir. Bunu da güneş gözlüğüyle giderebilirsiniz. Güneş gözlüğü seçerken öncelikle ürünün kalitesi çok önemlidir. Herhangi bir yerden alınma gözlükler kullanılmaması gerekmektedir. Orijinal camlar, orijinal lensli ürünler tercih edilmesi gerekmektedir. Aksi halde diğer siz sahte taklit ürünler kullanırsanız bu gözün korneasına, retinasına zarar verir, tahribata uğratır. Kalıcı körlüğe kadar gider. Çerçeve seçiminde öncelikle şu çok önemlidir. Gözün tamamen kaplaması, göz etrafını güzel bir kapatması gerekmektedir. Çünkü güneş sadece gözlerimizden ziyade göz kapağında derisi çok ince olduğundan kaynaklı buralara da zarar verir. Çillere sebep olabilir. Bu yüzden göz çukurumuzu güzel dolduracak ürünler tercih etmemiz gerekmektedir. Sahte ucuz gözlük kullanmanın en büyük zararı ultraviyole ışını absorbe etmez gözler sahte camlarla birlikte. Buna bağlı olarak da gözümüz tabiat gereği ışık az olduğu zamanlarda ortadaki siyah bölgesi genişleme yapar. Bu genişlemeye bağlı olarak da siz sahte bir ürün kullanırsanız güneşten gelen bütün ultraviyole ışını direkt gözünüzün arkasına temas ettirmiş olursunuz. Bu yüzden sahte ürünler kesinlikle kullanılmamalıdır. Özellikle yazın öğlen sıcaklarında güneşten çok yoğun ışın geldiği için daha koyu renkli lensler tercih edilmelidir. Şimdi şöyle, güneş gözlüğünde fiyatlar 250 TL seviyelerinde başlamakta, bununla birlikte yukarı doğru çıkmaktadır. Bugün alabileceğiniz en uygun piyasa şartlarında gözlükler 250 TL'den başlar. Yukarı doğru çıktıkça da fiyatlar değişkenlik gösterebilir kalitesine, markasına göre.